Selamun aleyküm. Bu videoyu her gün dinle, göreceksin. Video sadece 2 dakika, 3 tane bereket getiren dua içeriyor. Hemen başlıyoruz. Sen ki rızkı bol verensin, bana helal olanı nasip eyle. Kazancım azsa bereketinle artır. Kazancım çoksa şükürle doldur. Kalbimi ve soframı darlıktan genişliğe çıkar. Gönlüme huzur, evime bolluk getir. Ellerimi verici kıl, bekleyenlerden eyleme. Rızanı eksik etme benden, Allah'ım. Bilmediğim her türlü şerden sana sığınırım. Kalbimi kırılmaktan, dilimi kötü sözden, zihnimi vesveseden koru. Bedenimi kazalardan, gözümü nazarlardan sakla. Kötülüğün açığından da, gizlisinden de muhafaza et. Sen himaye edersen kim zarar verebilir? Senden başka koruyucum yok, Allah'ım. Aldığım her nefes için şükürler olsun sana. Hatırlamadığım, bilmediğim tüm nimetlerin için, şu an sahip olduklarım ve olmadıklarım için dilimden şükrü eksik etme. Kalbime kanaati yerleştir, az da ve çok da seni anmayı nasip et. Veren sensin, alan da sensin. Sana teslimim, senden razıyım. Allahümme erzukni rizqan halala ve barik li fîmâ a'tayt vec'alni minel mu'tin ve la tec'alni minel muntazirin. Allahümme ihfazni min kulli şerrin ma'lumin ve mechhul vec'alni fi himayetika ve amanik. Allahümme ec'alni mineşşakirin verzukni kanaatel kalb ve zikreke fil qalili vel kesir. Bu üç kapıyı her gün yeniden açmak istersen sessizce amin de ve paylaş ki başka kalpler de bu bereketten nasiplensin.